Ayaz, hadi hayvanat bahçesini gezdirir misin bana?
Tabii ki. Burası çok güzelmiş ya. Burada bir sürü hayvanlar var. Böcekler, dinozorlar, kaplanlar, aslanlar. Hep var burada. Çok güzelmiş burası.
Evet, burası çok büyük bir hayvanat bahçesi. Pepe ile Tiger nerede? Pepe, Tiger.
Pepe Tiger nerede?
Oo, biz buradayız. Biz de Poyraz'ın yanındayız, geziyoruz Sid.
Poyraz sen de gel.
Hadi hep beraber gezelim hayvanat bahçesini. Oo, inanamıyorum. Burada kocaman dinozorlar varmış. Kaplan da var. Sid, gördün mü? Evet, gördüm. Burası çok eğlenceli.
Birazcık da buralara bakın.
Evet, birazcık da oralara bakalım. Burası çok eğlenceli bir hayvanat bahçesi ya. Bir sürü hayvanlar var. Macera dolu burası.
Burası dinozorlar değil ama burası dinozorlar değil, böcekler.
Kaplanlar olsun.
Evet, böceklerin olduğu yere de geldik. İnanamıyorum. Bir sürü böcek var burada.
Maymun var. Maymun abi.
Aa, vıkır vıkır böcek kaynıyor burası ya. Hadi bakalım biraz daha gezelim. Sid, yanımıza doğru gel istersen. Tamam, geliyorum. Hadi bakalım. Oo, köpekler de varmış burada. Dalmaçyalı köpekler de var. Hadi köpeklerin olduğu yere de gidelim. O Poyraz ve arkadaşları hayvanat bahçesine gelmişler. Hayvanat bahçesine geziyorlar. Burası macera doluymuş. Öyle söylüyorlar. O zaman onlara birazcık daha macera yaşatalım. Şimdi buraya bir ateş topu fırlatacağım ve her tarafı ateşle kaplayacağım. Ha ha ha, kötülük jokeri iş başında. 1, 2, 3. Oh!
Ya inanamıyorum. Yangın çıktı. Ne yapacağız şimdi? Hayvanları almamız lazım oradan yoksa yanarlar.
Evet, inanamıyorum. Kocaman bir yangın çıktı hayvanat bahçesinde. Bütün hayvanlar yanacak. Eyvah! Poyraz, yardım edin. Pepe, Tiger, bütün hayvanları buradan boşaltmamız lazım. Hadi yardım edin.
İtfaiyeyi ara Poyraz sen de. İtfaiyeyi ara çabuk. İtfaiye gel. Burada yangın çıktı. Bu kamyonda hemen bu hayvanları alacağız.
Tamam, hemen geliyoruz. Yangın nerede çıktı?
Burada.
Orası neresi Poyraz?
Burası hayvanat bahçesi.
O hayvanat bahçesinde yangın mı çıktı? Tamam, hemen geliyoruz.
Evet.
Hadi Poyraz, yardım et.
Ben de hayvanları tahliye ediyorum.
Hayvanları buradan çıkarmamız lazım. Her yer ateşler içinde kaldı. Hayvanlar ölecek yoksa. Çabuk Ayaz, çabuk çabuk. Hayvanları toplayın çabuk.
Ben böcekleri alabiliyorum.
Hayvanları tahliye edin.
Ben böcekleri alabiliyorum.
Tamam, sen de böcekleri al Poyraz.
Hemen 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 hemen.
İnanamıyorum. Tiger'la Pepe orada bayılmışlar. Aa, çabuk çabuk hayvanları çıkartın. Çabuk.
Aa,
Yo, kamyon da bozuldu. Hemen kamyonumuzu tamir edelim.
Oh no! Ettik.
Tamam, hadi bakalım. Koyun çabuk hayvanları kamyonun kasasına.
Böcekleri.
Çabuk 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 çabuk. Evet, o hayvanlar düştü. İnanamıyorum. Çabuk.
Aa, kamyon bozuldu. <laughs>
<laughs> Kamyonumuz da tam bozulacak zamanı buldu ya. Hadi bakalım bir yangından kurtarın. İtfaiye nerede kaldı? İtfaiye gelmedi bir türlü.
İtfaiye nerede?
Çabuk itfaiye gelmesi lazım.
İtfaiye nerede? Yanıyoruz.
Oo, yoksa kurtaramayacağız bu hayvanları buradan.
Yanıyoruz burada.
Oo, her yer yanıyor. İnanamıyorum. Nasıl çıktı bu yangın ya?
Yanıyoruz. Aa,
Oo, çabuk Ayaz, çabuk çabuk.
kurtardım. Geldi.
Oo, itfaiye de geldi. Hadi bakalım hemen hortumuyla yangını söndürün.
Kurtaracağım.
Çabuk, evet. Sid, Tiger, Pepe hepsi bayılmışlar ya. İnanamıyorum. Çabuk onları da kurtar Ayaz. Poyraz çabuk. Çabuk kurtar onları. İtfaiye niye su sıkmıyor? Hala yanıyor her yer. Çabuk. Evet, yangını söndürmeye başladı. Yangın sönmeye başladı. Oo, hadi bakalım Poyraz. Hemen söndür yangını. Aa, bütün hayvanlar kurtulmuş. Evet, yangın da orada söndürülüyor. Aa, inanamıyorum. Ayaz, hayvanları nereye koymuşsun? Şehrin içine koymuşsun hayvanları. Baksana evlerin olduğu yere gidiyorlar. Hayvanlar dağılmış. Ayaz, bunların hepsini bir yere toplaman lazım. Bir kafese koyman lazım bunları Ayaz. Çabuk bir şeyler yapmalısın.
Heh, biraz şey aldım. Kafes aldım oradan. Şöyle hemen. Şuradan kocaman bir şey yapalım.
Çabuk olmalısın Ayaz. Bütün hayvanlar baksana şehrin içine girdi. Şehre zarar veriyorlar. Evlere doğru gidiyorlar Ayaz. Çabuk Poyraz, yardım et sen de. Hemen bu hayvanları gerisin geriye toplamanız lazım kafese. O itfaiye de yangını söndürmüş ama her yer berbat olmuş. İnanamıyorum. Bir hayvanat bahçesine gezmeye gelelim dedik. Yangın çıktı. Şansa bak. Hadi çabuk olmalısın Ayaz. Poyraz, elini çabuk tut. Hayvanlar şehri istila etmeye başladılar bile. Aa, inanamıyorum. Bir kısmı zaten bayılmış. Buraya veteriner de çağırmamız lazım. Bu hayvanları kurtarmalıyız. Ayaz, çabuk bütün hayvanları kurtaralım. Hadi yeterli, artık oradan kaçamazlar. Bütün hayvanları alalım ve kafeslerin içine hemen gerisin geriye koyalım. Çabuk yardım edin. Ben başlıyorum.
Tamam, sen başla, ben de buraya koymalı.
Oo, bir taraftan da veterinere haber ver Poyraz.
Evet.
Veterinerin gelmesi lazım.
Veterinere haber verelim.
Aa, inanamıyorum. Hayvanlar bayılmış.
Veterinere. Veterinere.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Şey istemiştik.
Ne istemiştiniz? Buyurun. Hayvanınız mı hasta?
Hayır.
Ne oldu peki?
Hayvanat bahçesinde yangın çıktı.
Oo, hayvanat bahçesinde yangın mı çıktı? İnanamıyorum.
Evet, yangın çıktı.
Hayvanların durumu nasıl?
Hemen gelmeniz lazım. Hayvanlar baygın, ölmek üzere.
Hih, tamam, hemen geliyorum.
Gelmeniz lazım hemen, ölecekler bunlar.
Tamam, hemen geliyorum ben de. Şimdi hayvanları iyileştiririm ben gelince.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Gelin.
Ayaz, Poyraz, oyalanmayın. Aslanlar, dinozorlar şehirde eve saldırıyorlar. Çabuk onları da toplayın. Alın. Ah, aslan saldırdı bile. Ayaz, çabuk kafese koy.
Koydum.
Aa, oradaki dinozoru da. Evet, hadi. Oo, inanamıyorum. Evin yeri bile değişti. Bu dinozor çok güçlü.
Oh no!
Oo, şehir de berbat oldu. İnanamıyorum. O kaplanı da koy. Ayaz.
Kaplanın ayağı
Isıracak seni şimdi. Ham yapacak, yiyecek. Çabuk onu da koy. Oo, burada bir inek var. Neyse ki bu onlar kadar zararlı değil. Çabuk Ayaz, Ayaz, o ineği de al. Onu da koy yerine.
Yarasa evimi kendi evine kadar götürdü.
Oo, yarasalar da istila etti.
İnek zararlıymış. Arabaları yıktı.
Oo, tamam. Bütün hayvanları topladınız mı çocuklar?
Evet, şurada elektrik direği bile var.
Tamam. Evet, şimdi bu kafesin içinde kalsın hayvanlar. Veteriner gelsin, onları hemen iyileştirsin.
Aa, bu çıktı. Bu çıktı.
Tamam mı? Aa, çabuk onu da geri yerine koy Poyraz.
Bu çıktı buradan.
Dinozor seni yiyecek. Ha?
Onlar birbirlerine saldırıyorlar. Bak.
Evet, bunların hepsi aynı yerde kaldı. Umarım birbirlerine saldırmazlar bu hayvanlar. Hadi bakalım, şimdi veterineri bekleyelim. Hayvanları gelsin iyileştirsin.